Herkese merhaba yeniden. Hem bu izlediğiniz vlogu burada sonlandırıyorum. Hem de bu haftanın vlogunu da burada başlatıyorum. Dün ben hiçbir şey yapmadım. Yani şöyle bisiklet sürdükten sonra işte eve geldim, duş aldım, kahvaltı yaptım, sonra giyindim bayramın ikinci günü diye. Sonra yapmam gereken işler vardı. Onları hallettim. Birkaç tane video çektim. O yüzden de vlog da çekmedim. Vlog kapatmayı da unuttum. Böyle bir gün. Ne o? Arkadaşım gerçekten arı istilasına uğradık. Şimdi benim arkadaşım Oğuzhan geldi. Size söylemiştim. Onunla bugün denize gideceğiz. Yani sabah yine erken kalkıp bisiklet sürdüm. Her gün neredeyse yani kalktığımda 8-10 kilometre yapıyorum. Ben keşke Ankara'da da böyle sürebilme şansım olsa. Güla Mehmet.
Haklısın bebeğim. Buradan onlara da gönderme yapmış olduk.
Aynen.
Kesinlikle dalga geçmiyoruz.
Ay asla geçmiyorsun yani sen şu anda kesinlikle dalga geçmiyorsun yani.
<laughs> Asla hayatta yani. Yok. Haklısın bebeğim.
İnsanlarla dalga geçmek tatlılar.
Asla asla asla.
O geçiyor, sen geçiyor. Ben hiçbir şey demedim. Oğuzhan öyle şeylere çok dikkat eder yani. Hiç geçmez dalga falan.
Şey yapman lazım. Evet, şimdi tost yemeye gidiyoruz. Tostumuzu alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Oğuzhan'la tost yemeye gidiyoruz. Ben şimdi mesela normal Ayvalık tostu yemeyeceğim. İçinde kaşar, sosis, pardon salam sosis olan. Peynirli ve domatesli yiyeceğim. Onunla bile dalga geçecek.
Neden Ayvalık tostu istiyorsun? Normal kaşarlı bir tost yiyebilirsin yani.
Tam öyle diyeceğim zaten. Çift kaşarlı ve domatesli tost istiyorum diyeceğim.
Peki neden Ayvalık tostunun en meşhur olduğu yere gidiyoruz bunun için? Yani normal herhangi bir tostçuda da işini görür.
Çünkü sen ne yiyeceksin Oğuzhan peki? Sen güzel yediriyor.
Ha sen beni düşündün.
Evet.
Ay canım benim ya.
Arkadaşlar arkadaşımı düşünüyorum işte resmen.
Ay tatlım ya. Kız olsa şey derdi ki ya yok ben burada tost ihtiyacımı görebiliyorum. Sen nereye gidersen git derdi yani.
Bir söyleyeceğim de o adam kaşarlı tostu da güzel yapıyor.
Lan kaşarlı tost yani ne yapabilir yani? Kaşar yani alt tarafı.
Oğuzhan öyle söyleme. Bak susurluk tostu her yerde yenir mi?
Herhangi bir ekmeğin içerisinde yenir, niye yenmesin ya?
Ben bir sene biz kış boyunca ne aldık biliyor musun?
Hızlı yani.
Mihaliç peyniri. Çünkü Mihaliç peyniriyle yapıyorlar ve bu özel bir peynir susurluk tostu için.
Ya burada da şey İzmir tulum ya da Bergama tulum kullanıyorlar yani. Kaşarlı tost dediğin zaman yani Ayvalık turu da değil. Dikili'den gideceğiz tura. Hiç gittin mi Dikili tarafından? Ben hiç gitmedim.
Aa gitmedim ha.
Aynen, çok merak ediyorum ve çok güzelmiş.
Biz kaç kere gittik hep senle falan varken hep birlikte? 2 kere mi 3 kere mi?
Biz sizle beraber hiç gitmedik galiba ya.
Gittik ya Oğuzhan ya.
Ne zaman gittik kız beraber?
Biz seninle gittik bir kere falan, en azından gitmiş olmamız lazım.
Ben de yok. Siz hep beraber gittiniz şeylerle, kızlarla beraber ama.
Allah Allah.
Aynen. Ben hiç geldiğimi hatırlamıyorum beraber gittiğimizde. Ya da burada olduğumu bilmiyorum yani.
Allah Allah.
Ha, vloglarınızda görüyorduk hanımefendi, ayrı konu yani. Sıkı takipçinizim çünkü yani. Beğenip abone oluyorum yani.
Teşekkürler.
Yorum da yapıyorum bir de.
Ne zaman yapıyorsun sanıyorum.
Yorum yapıyorum yani. Yapmıyor muyum?
Yapmıyorsun şu anda.
Sağlam bir geri dönüş yaptın. Söz veriyorum her videona yorum yapacağım.
Evet.
Nokta bile olsa yorum yapacağım yani.
Yap be.
Kesinlikle.
Kesinlikle evet.
Çünkü YouTube'un algoritması bu şekilde çalışıyor. Yani ön plana çıkartmam lazım seni bir arkadaşın olarak.
Evet. Evet, kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
Yani çok daha profesyonel içerikler için sonuç olarak senin ön plana çıkman gerekiyor yani.
Çok haklısın. Evet, çalışıyoruz. Ekmek parası.
<laughs>
Çünkü buranın limonatası güzel.
Şerefe.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane pizza var. Ama adını hatırlamıyorum. Ama en sevdiğim pizzalardan biri o benim.
Bence margarita.
Margarita değil. Yine margarita gibi bir pizza ama margarita değil. Margarita değil ama. Hem margarita var menülerinde onların hem de başka bir pizza var. Resmen
Canım pizza istedi şu anda yemin. <laughs> Kavurmalısı var ya. Ay, çok güzel duruyor ya. Kuşbaşı var bildiğin pizzanın üzerinde. Vegan pastırması veriyor adama. Denemek ister misiniz diyor. İsterim diyor. Bir tanesi diyor alıyor çöpe atıyor.
biliyorum onu, bana sen gönderdin herhalde. Ricotta.
Teşekkür ederiz.
Kaşar, domates, ketçap dedim, yanlış hatırlamıyorum.
Evet, o kadar.
Tamam, hemen geliyorum.
Teşekkürler. Kaşarlı ve domatesli. Çok şükür Allah'ım gerçekten.
Ne? Ne var ya?
Hani ben hazırım, sen değilsin Oğuzhan hala.
Ya Allah Allah. Ne var bunda ya?
Aa, burası çok güzelmiş.
Sonuna kadar git. Daha çok uzun bura.
İşte zengin sitesi olunca böyle oluyor. <laughs>
Ama ben dedim bilmediğine emin olduğum bir yer değil.
Aa, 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 bayağı güzel ha. Dondurma yedik tekrar. Çünkü dondurmasız yapamam. Sevdiğim şey dondurma Oğuzhan.
O kadar yol yürüdük. 10 kilometre yol yürüdük ve bir top yedim. Bir top.
Oğuzhan yarın bir daha yerim, ne yapayım?
Bir top ya.
Sen 2 top yedin gene ama.
Olsun, ben az yedim.
Az mı? 4 top yeseydin, niye 4 top yemedin?
Şey yani formuma dikkat etmeye çalışıyorum.
Ben ödüyordum. Aynen, yürürken dondurma yerken yürüyüp kokoreç koklayıp keşke bir kokoreç yesem deyip
Ama çok güzel kokuyordu şimdi yani ne bileyim. Dün gidip almadım kokoreçten.
<laughs> keşke alsaydın Oğuzhan yani. Merhaba. Bugün salı. Pek keyfim yok ve neden keyfimin olmadığını bilmiyorum. Durun.
Gerçekten niye keyfim yok pek bilmiyorum. Çok garip hissediyorum. Ve nedenini bilmiyorum. Her şeyin nedenini bilmek zorunda değiliz zaten. Mesela şu anda aşk filmi izlemek istiyorum. Aşk filmi izleyip ağlayacağım. Evet, bunu yapacağım. Ağlayabilirsem. <laughs>
Pissed off and they are tired of being marginalized. And oh my God, they're so
Was enough. Until I met you.
Ya. <laughs> Herkese merhaba. Çok uzak kaldım. Allah beni duyuyorsunuzdur. Şu maskemi de çıkarayım. Şimdi bugün Cunda'ya gidiyorum. Ankara'dan arkadaşım geldi, Ezgi. Onunla buluşacağız. Ayvalık'tan Cunda'ya geçeceğiz. Şapkama bakın, çok seviyorum. Çok güzel. Ayvalık dolmuşunu bekliyorum. Ayvalık'a gideceğim. Yani gelişine göre zaten bir en fazla yarım saat falan sürüyor. Biraz utanıyorum. Biraz ama. Makro Center'ın burada ne işi var? Yani açılabilir ama ah. Yani Ayvalık'ın bu kadar gelişiyor olması beni şaşırtıyor. Yani o yüzden bu kadar ani tepki verdim. Yanlış bilmiyorsam burayı Starbucks falan da açmışlar. Hoş geldin. <laughs> Şöyle çekeyim. Şimdi ben duştan çıktım. Sabah manikür yaptım. Bugün normalde Cunda'ya gidecektim, Ayna'ya. Size Kardelen gelecek demiştim ya, o gelemedi. Çünkü bayram tatilinde arkadaşlarıyla bir yere gitmişlerdi. Buradan döndüğünde de boğazı falan şişmiş. Yani rahatsızlanmış. O yüzden tekrar buraya gelip hem kendi ailesini hem de başka insanları, işte beni falan yola da çıkacaktı zaten, kendini de hiç riske atmak istememiş. Bir de ben tek başıma gidecektim ama sonradan vazgeçtim. Hametan.
Dudağımdaki yarık geçmedi. Sonra dudaklarımın kenarları da iyice kurudu ve yara oldu. Nedenini bilmiyorum. Şöyle yağlı dudak duralım biraz. <laughs> Biraz da kokumuzdan sıkalım. Bugün işte öyle planımız vardı. Ben aynaya gitmek de tek başıma açıkçası istemedim. Çünkü çok sıkıldım yalnız <laughs> olmaktan. Yani şimdi böyle güldüğüme bakmayın ama bayağı ağladım yani ben. Böyle yalnızım, artık her şeyi yalnız yapıyorum, yeter, sıkıldım. Yalnız olmak istemiyorum. <laughs> Sinirlerim bozuldu diye gülüyorum yani. Gerçekten oturdum ağladım. O yüzden gitmek istemedim aynaya. Çünkü yani oraya gittiğimde ben geçen sene de gitmiştim. Bir tek 2020 yazında gitmedim. Bir de galiba 2019 yazı falan olması lazım. Herhalde tam hatırlamıyorum ama yani en yakın zaman dilimini düşünürsek geçen sene gittim. Bugün de tek başıma gerçekten gitmek istemedim. Aynayı bir görseniz zaten hani böyle şey çok tek başıma gitmek isteyebileceğim bir yer değil artık yani. Orada oturacağım, bakacağım. Herkes ya kalabalık ya çift. Ben tek başıma oturup yemek yiyip şarap içeceğim. Etrafı izleyeceğim. Ondan sonra insanlar onlara bakıyorum diye güya böyle rahatsız falan olacaklar. Zaten hani o kadar elit bir yer ki ve içeride bazen çok çok elit insanlar olabiliyor. Daha sonra Cunda'ya gittiğimde yine böyle bir gezmek için falan uğrayacağım. Belki dondurma yerim. Yine tek başıma gideceğim zaten ama ondan sonra Kakule'ye çocukların yanına uğrarım. Onlarla otururum. Hem de onlara bir veda etmiş olurum. Birkaç tane çekim yapacağım. Bir yandan YouTube videomu editliyorum. Size bir önceki vlogumda bahsetmiştim ya, eğer izlediyseniz, izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Ya da bu taraf mı oluyor? Neyse. Hani böyle güneş batarken bir sazlık bulmuştum. Oraya gideceğim güneş batarken kendi videolarımı çekerim diye düşünüyorum. Arkadaşlarımı özledim. Çok kalabalık grup olan arkadaşlarımı özledim. Ne bileyim. Mesela şu anda kafamın çok takılı olduğu başka şeyler de var biliyor musunuz? Ama onları ben sonra başka bir videoda daha rahat konuşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle. Bayağıdır yapmak istediğim bir şey yapacağım. Bakar mısınız? Terliyorum. O kadar sıcak ki gerçekten her yerim böyle. Bir daha makyaj yaparız. Bir daha allık süreriz. Neyse ne yapalım. Şimdi şöyle. Ben size zaten bunu açıkladım ama o sazlığa fotoğraf çekmeye gideceğim. Güneş 8:37 gibi falan batıyor. Böyle 8 gibi evden çıkıp oraya doğru yürümeyi planlıyorum. Bizi çeken yoksa biz de kendimizi çekeriz. Şaka maka gidiyorum. Bakın.
Bakın. Bakın tam şurada, tam şurada insanlar var. Amcalar, abiler. Ben size tam bunlardan bahsetmiştim. Yani ayağımı attım, çok fazla bakmaya başladılar. Ben de bir tık tedirgin oldum. Bir de fotoğraf çekeceğimi de bilemedim. Bakın ne kadar güzel. Orada da çekemem. Benim hiç hayal ettiğim gibi değil bu. Hiç hayalim gibi olmuyor şu an. Buradan çeksem olmaz. Buradan çeksem hiç olmaz. Bu vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben şu anda sizin için hazırladığım yeni bir içeriğin videosunu çekeceğim. Muhtemelen bu videoyu haftaya yayınlayacağım. Yani ta öbür haftaya yayınlayacağım. Ayvalık vlogundan sonra izlemiş olursunuz. Bu arada biz bu cuma günü yola çıkıyoruz. O yüzden benim denize girmem için son günlerim. <laughs> Denizi de özleyeceğim yani. Güneşlenmeyi de özleyeceğim. Çok özleyeceğim Ayvalık'ı zaten. Umarım bu hazırladığım içeriği de beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı. Çünkü siz çok tatlısınız. <laughs> Lütfen kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi. Benim neden Instagram'ımda takipçilerim düştü bu arada? Yani bu Instagram'ın algoritmasını çözmeye çalışmaktan, bakın çözmekten demiyorum. Çözmeye çalışmaktan bile artık yoruldum. Medya hesaplarımdan beni takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize çok çok iyi bakın. Muah! Sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bu arada videoyu kapattıktan sonra ben hala gülüyorum. Hani öyle şeyler olur ya. Ama yok, ben hala gülüyorum. <laughs>